Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl video like atılır size onu göstereceğim. Tabii bir tane like atabiliyorsunuz. Böyle herkes beraber like atarsa bana bir sürü bir sürü bir sürü like gelecek. Anladınız ki. Okey. Şimdi evet. Değil mi? Orada falan. Evet. Gördüğünüz iki tane yükledim aynı anda aynı şey. Minecraft'ta P V P oynuyoruz. yedi bin like. Altta da aynısı. Benim dünyam, benim dünyam. Benim dünyam yerime girebilirsiniz. Sonra videoları görüyorsunuz. Burada benim videolarım var. Okey. İsmini bakabilirsiniz. Hepsinin ismini bakabilirsiniz. Şu işaretlere de koymanız gerek var. Mesela şu işte. Bu nasıl oturulur?
Size de göstereyim yaptığımı.
Bir abone. Onu yaptım. Ve bu var.
Şöyle.
Bir tanesini like atacaksınız. İstediğinizi hepsini like atın bence. Hepsine. Bakın. En eskine bakayım. Like atmış mısınız? Bunda en çok var. otuz iki kişi görmüş. Bakalım. Hiç like atmamışız mesela. Aşağıda gördüğünüz gibi
Nasıl
ee,
diyor.
arkadaşlar
Açılsın. Hadi bay.
şurada işte arkadaşlar.
Size ben komutlu nasıl vuruyoruz, nasıl bir şeyler yapabiliyoruz öğreteceğim.
Of, ne çizemiyorum.
Şimdi oyna diyoruz ve hemen ben fazla video çekmiyorum.
Şurada işte arkadaşlar like tuşu var. Onu tıkladığınızda direkt açılıyor zaten. Şurada işte. Hemen kaybolsun. Yok. Kayboldu. Okey. Bir abone. Abone de istiyorum. Abone yapın. Abone tuşu da şu oldu arkadaşlar.